Herkese merhaba. Bugün oğlumun sallanır beşiğini otomatik kendi kendine sallanan bir beşik haline getiren sallama aparatını tanıtacağım. Bu elimde tuttuğum aparatın kumandası. Şöyle aşağıda bir motoru var. Ben motoru bu şekilde bağlayarak monte ettim. Yan tarafta şu şekilde iki tane, bu tarafında iki tane de diğer yanında olmak üzere vida kısmı var. Buralardan vidalayarak da monte edebilirsiniz. Ama benim şu şekilde çok ince bir tahtam olduğu için beşiğimde bağlayarak monte ettim. Birazdan nasıl çalıştığını göstereceğim motorunun da. Bu elimdeki kumandadan çalışmasını sağlıyoruz. Bir kere bastığımda bu tuşa açılacak. Öncelikle size modlarından bahsedeyim. Bu aparatın en önemli özelliği sese duyarlı olması. Bebeğin sesini algıladığında otomatik olarak çalışmaya başlıyor. Bu çok güzel bir şey gerçekten. Gece modu sese karşı çok hassas. Gece modunu alıp da sallanmaya başladığında 5 dakika boyunca sallanıyor. Gündüz modunun hassasiyeti gece moduna göre biraz daha düşük. Bu da yine sallamaya başladığında 10 dakika boyunca sallıyor. Bir de uyutma modu var. Bunu siz kendiniz alıyorsunuz. Uyutma moduna aldığınızda 30 dakika boyunca durmadan sallanıyor. Uyutma moduna aldığınızda en son hangi modda, yani gecede mi gündüzde mi kaldıysanız 30 dakika boyunca sallanması bittiğinde o moddan devam ediyor. Şimdi çalıştıracağım. Şu tuşa basıyorum. Gördüğünüz gibi açıldı. Ve benim sesimi duyduğu için, şu an konuştuğum için gece modu gerçekten çok hassas sese, şu şekilde sallıyor beşiğimi. Gördüğünüz gibi beşik gayet büyük bir beşik. Kademeli anne yanı beşiklerinden. Onu çok rahat bir şekilde sallıyor gördüğünüz gibi. Şimdi bu aynı zamanda hızı azaltma tuşu. Şuraya bastığım zaman hızı biraz daha azaltabiliyorum. Bir kere daha basıyorum. Gördüğünüz gibi neredeyse durma noktasına geldi. Şu gündüz modu da aynı zamanda hızı arttırma. Şurada da yazıyor zaten. Basıyorum. Hızı artıyor. Bir kere daha basıyorum. Biraz daha artıyor. Şimdi modları nasıl değiştireceğim? Şu tuşa basacağım. Diğerleri değil, sadece bu yanıp sönerken hangisine basarsam o çalışmaya başlayacak. Şimdi uyutmayı göstereceğim. Gördüğünüz gibi şu an uyutma moduna aldım. 30 dakika boyunca sallanacak. Gecenin yanıp sönmesinin sebebi ise gece modunda bıraktığım için 30 dakika sallanması bittiğinde tekrar gece moduna geri dönecek olması. Aynı şekilde gündüz moduna nasıl geçireceğimi de gösteriyorum. Bu tuşa basacağım.
Gündüze bastığımda gördüğünüz gibi gündüz moduna alındı. Ama gündüz modu benim konuşmamı algılamıyor. Dediğim gibi geceye göre ses hassasiyeti daha düşük. Daha yakından konuşmam gerekecek. Şurada bir mikrofonu var. Bu mikrofon sesleri algılıyor. Şimdi biraz mikrofonu yaklaştırıyorum kendime ve konuşuyorum. Gördüğünüz gibi o da çalışmaya başladı. Aynı şekilde. Sallama şeklini, çalışma şeklini göstereyim. Şu motor, gördüğünüz gibi motorun ucundaki bilya dönerek bu şekilde halatı çekiyor ve halatı şu şekilde karşıya sabitlemiştim. Bu yine içinden çıkan bir aparat. Bu şekilde sabitlediğim aparata bağlı olan halat motor tarafından çekiliyor ve böyle basit bir sistemle çalışıyor. Şu da adaptörü, şöyle göstereyim. Böyle bir adaptörü var. Kablosu yeterince uzun. Bu şekilde elektrikle çalışıyor. Şimdi basılı tuttuğum zaman şu tuşa tamamen kapanıyor. Şöyle kumandasının da yeterince uzun bir kablosu var. Ben bunu bu şekilde buraya koyuyorum oğlumun yanına. Sesi daha iyi algılayabilmesi için o şekilde kullanıyorum. Şöyle bir özelliği de var. Yine gece elektrik kesildi diyelim ki. O zaman kapanıyor. Elektrikler geldiğinde tekrar kendiliğinden açılmıyor. Ancak siz tuşuna basıp açtığınızda hangi modda bıraktıysanız o modda çalışmaya devam ediyor. Çok hani kolay bir kurulumu var. Ama kurulumu yapamazsanız eğer aldığınız yerde çok güzel bir şekilde size anlatıyorlar. Arıyorsunuz. Şurada şu şekilde göstereyim. Üstünde bir numara var. Şu an ben şeyle kapattığım için gözükmüyor ama dikkat yazısı var. Onun alt tarafında bir telefon numarası var. Ve bu telefon numarasını arayarak çok rahat bir şekilde bilgi alabiliyorsunuz. Çok güzel bir şekilde sizi bilgilendiriyorlar, anlatıyorlar ve kurulumunu çok basit bir şekilde yapabiliyorsunuz. Ve kullanmaya başlıyorsunuz. Ben 7 aydır kullanıyorum oğlum. 7 aylık, 7 aydır gerçekten çok memnun kalarak kullandım. Beni çok rahatlattı, işimi çok kolaylaştırdı. Herkese tavsiye ediyorum. Umarım yararlı olmuştur. Hoşça kalın.